Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın yeni saçlarının en güzel video görüntüsüyle geldim arkadaşlar. Saçlarına bakım yaptıran güzeller güzel oyuncumuzdan özel paylaşımlar gelmeye başladı. Ve bu özel görüntüleri siz hayranları için hazırladım ve sunuyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Evet, evet arkadaşlar, kanalımda izlediğiniz videolarımın des-, e, destek etmeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel, en özel, muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.